Saygıdeğer Canlar Arsa Ofisi takipçileri ve değerli müşterilerimiz, Kırklareli Baba Eski Karahalil'de şu ana kadar satışa çıkmış olduğumuz projelerden birkaçını değil birçoğunu bitirdik. Elimde kalan son iki tane projem. Bu projem bitti, bu projem bitti, bu projem bitti, bu projem bitti, bu projem bitti. Burada ana asfalta cephe altı yüz metrekare, ana asfalta cephe yerleşime iki yüz metre mesafede olan yerlerde burada üç yüz bin lira, üç yüz elli bin lira peşinatlı arsa sahibi yapacağım size. Artı yine aynı bölgede dört yüz otuz sekiz metrekare ve üç yüz on sekiz metrekare arsa seçenekleri mevcut. Burada yine size asfalt cephe üç yüz elli bin T L, dört yüz bin T L peşinatla sizi gayrimenkulde arsa sahibi yapmak istiyorum. Yatırımda size kazandıracağım. Kazanmak istiyorsanız, iki bin yirmi altıya kazançla girmek istiyorsanız bizi takip edin. Videomuzun altına yazın, mesaj atın, randevu alın. Pazar günü randevu oluşturun. Hepinizi arsaya götürmek istiyorum. Hepinizi arsa sahibi yapmak istiyorum.